Herkese merhaba. <laughs> Bugün karşınızda Ticaret Bakanlığı'nın yurt dışı, yurt dışı iş gezisi desteğiyle ilgili birkaç bir şey bahsedeceğim. Şimdi bu desteği kimler alabilir? Birincisi sizin e, yurt dışına ihracat yapmanız gerekiyor veya ihracat yapmaya heveslenmeniz gerekiyor. Bu illa işte bir şey üreten bir firma olmanıza gerek yok. Bu hazır üretilmiş bir ürünü yurt dışına satıyor olmanız da bunun için yeterli. Şimdi bu destek nedir ve nasıl alabilirsiniz? Birincisi bu destek sizin yurt dışında müşteri bulmanız için gereken masraflarınızı karşılıyor. Masraflarınız ne olabilir? Siz buradan yurt dışına giderken ne masrafınız var? Bir tanesi uçak masrafınız. İkincisi otel konaklama masrafınız. Üçüncüsü oraya gittiniz, araç kiraladınız veya trene bindiniz. Orada yaptığınız, içeride yaptığınız ulaşım masrafları. Bunların üçünü Ticaret Bakanlığı destekliyor. Bunu nasıl destekliyor? Bunun için en önemli şey gidip orada görüşme yapmanız gerekiyor. Ve e, her güne bir görüşme yapmanız gerekiyor. Bu görüşmeleri nasıl ispatlıyoruz? Kartvizite. Bir tane kartvizit alıyorsunuz. Her güne bir görüşme. Yani gidip de görüşüp de kartvizitini almadan geri dönmeyin muhakkak. Bu çok önemli. İkincisi e, sizin şirketin ya Bağkur'unda, yani seyahat yaptığınız şirketin, destek aldığınız şirketin ya Bağkur'unda ya da S G K'sında olmanız gerekiyor. Ve maksimum aynı anda iki kişinin desteğini veriyor. Yani bir firmanızdan iki kişi gittiniz, onun desteğini veriyor. Ve minimum iki gece kalacaksınız, maksimum on gün kalacaksınız. Gidip de bir ay orada seyahat yaptık, bilmem ne montaj falan bunları karşılamıyor. Minimum iki gece, maksimum on gün. Seyahatinizi yaptınız. Geldiniz, kartvizitlerini aldınız, görüşmelerinizi yaptınız, olumlu sonuçlar çıktı, çok güzel. Şimdi hadi bakalım desteği alalım diyorsunuz. Bunun için ne kadar süreniz var? Bunun için üç üç ay süreniz var. Bu üç ay içerisinde muhakkak evraklarınızı hazırlayıp Ticaret Bakanlığı'na sunmanız gerekiyor. Ee, sundunuz, onaylandı. Ne alacaksınız? Uçak masraflarınızın, otel konaklamalarınızın ama oda kahvaltı konaklamalarınızın, business değil, ekonomi sınıfı uçuşlarınızın ve araç kiralamalarınızın yüzde yetmişine kadar geri alabilirsiniz. Toplam beş bin dolar üst limitiniz var her seyahat için. Senede on seyahat hakkınız var. Ee, mutlaka değerlendirin. Senede elli bin dolar eder. Onun için bu hakkınızı boşa atmayın, kullanın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.